Astra F, Vectra A, işte Tigra, Corsa B araçlarda genelde hepsinde kapısında gergi sesi olur. Bu malzemenin çıkma sıfırı veya yan sanayi sıfırı veya orijinal sıfırı olmaz. Tamir takımları satılır. Şöyle göstereyim. Bunlar hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Bunlar 2 ay çalışır, 2 ay sonra yine böyle boşlar. Ama orijinalleri de seyir halindeyken, yolda giderken bile takır takır ses yapabilir. Yaparlar yani. Bunun çözümü şu. Bakın şu kısım görüyorsunuz. Ortası boş, yanlar şiş. Bunu o şekilde yemiş. Şöyle göstereyim, odaklayayım. Yanları yemiş, ortası şişik kalmış. Şu kısımda da orta şişik, yanlar boş. Onu da bu şekilde yemiş. Ortayı boşlamış. Bunun çözümü, bunları yer değiştiriyoruz arkadaşlar. İyice bir yağdan, kirden, her şeyden arındırıyoruz. Tertemiz yapıyoruz. Bakın göstereyim şöyle. Burada en ufak bir yağ olmayacak arkadaşlar. Çünkü yağ olduğu zaman bu mil dönerek ilerlemek yerine, sürterek ilerlemeye başlıyor. Dönmüyor yani yağladığınız zaman. Bunun çözümü bu. Bu şekil yaptığınız düzelmeme ihtimali çok zor. Ama oldu ki düzelmezse, yani iyice boşalıp sıkmazsa veya bir müddet sonra yine ses yaparsa, bakın bunlar kauçuk plastiktir. Bir tane silgiden şöyle 2 milim sağ taraf için, 2 milim sol taraf için kesip şu iç kısmına yerleştirirseniz sağlı sollu, ekstradan sıkmasını sağlayacaktır. Bizim bu araçların gergi sesinin çözümü bu. Yani herhangi bir sıfır parça olmadığı için yani farklı bir çözüm yok. Ama bunlar da kesin çözüm olarak söyleyebilirim. Neredeyse tabii. Herkese kolay gelsin.